Numarası bilgileri girilmiş. Skoda'lar gayet şık araçlar arkadaşlar. Michelin lastikleri görüyorum. iki bin on altı model Volkswagen Polo. Otomatik vites, yetmiş beş bin kilometrede. İstanbul Otomobil Pazarı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. on bir Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Rami Araba Pazarı'ndayız. Fiyatlara bakacağız. Pazarda hangi araçlar var? Ee, araç fiyatlarındaki son durum nedir? Hep birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler. iki bin on altı model Seat Leon. Otomatik vites. iki yüz kırk iki bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. doksan bin kilometrede arkadaşlar. Volkswagen arkadaşlar iki yüz yirmi beş bin T L'lik bir satış fiyatı var. yüz yirmi üç bin kilometrede. iki bin on beş model. dokuz artı bir, e, çift sürgülü kapı. Dizel Volkswagen Caravelle. iki bin on altı model Renault Clio. yüz yetmiş bir bin kilometrede. yüz on dokuz bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Manuel vites Renault Clio. iki bin on dört model Skoda Octavia arkadaşlar. Otomatik vites. yüz yetmiş bin kilometrede. yüz yetmiş iki bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Skoda'lar gayet şık araçlar arkadaşlar. Michelin lastikleri görüyorum. iki bin on altı model Volkswagen Polo. Otomatik vites. yetmiş beş bin kilometrede. yüz altmış yedi bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Telefon numarası girilmiş. Dizel arkadaşlar. iki bin on beş model Opel Corsa. Benzinli. Otomatik vites arkadaşlar. kırk beş bin kilometrede yüz on, yüz kırk dört bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. E, bu, bu renk de gayet şık arkadaşlar. Ayrı bir hava katmış. iki bin on altı model Fiat Doblo. yüz sekiz bin kilometrede yüz otuz altı bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Manuel vites arkadaşlar. Telefon numarası bilgileri girilmiş. iki bin altı model Fiat Palio. elli üç bin sekiz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. bir üç dizel arkadaşlar. Kilometre bilgisi göremedim.
İçine baktığımız zaman içi bu şekilde arkadaşlar. doksan dört model Şahin yirmi dokuz dokuz yüz. Telefon numarası girilmiş. iki bin dokuz model Fiat Fiorino yüz seksen bin kilometrede. Fiyat bilgisi girilmemiş arkadaşlar. iki bin on altı model Ford Focus iki yüz iki bin T L'lik bir satış fiyatı var. doksan bir bin kilometrede. Otomatik vites. iki bin on altı model Clio yüz on sekiz bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Kilometre bilgisi girilmemiş arkadaşlar. Clio'yu hemen her sokakta görebilirsiniz. Ee, beyaz renkte Clio. Çok satın alınan bir araç. İnsanların genelde piyasası olan tercih ettiği bir araç. Renault Clio. iki bin on yedi model Volkswagen Polo. Benzinli. yüz dokuz bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Manuel vites arkadaşlar. Telefon numarası bilgisi mevcut. E, kilometre bilgisi girilmemiş. Megane iki efsane kasa. iki bin sekiz model arkadaşlar. doksan üç bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Dizel. iki yüz otuz yedi bin kilometrede. Fiyatı açıkçası biraz yüksek yazılmış arkadaşlar. Renault Clio iki bin on üç model. yüz elli dokuz bin kilometrede. yüz on beş bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Manuel vites Renault Clio. Güncel videomuz için on iki Eylül tarihi itibariyle Rami Araba Pazarı'ndayız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Güncel videomuz devam ediyor. Megane dört iki bin on yedi model yüz elli dört bin kilometrede yüz seksen altı bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Otomatik vites. iki bin on yedi model Golf iki yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Otomatik vites kırk bir bin kilometrede otuz beş plakalı. Golf'lerde D G, D G S şanzıman var arkadaşlar. Ee, dizel. iki bin üç model Hyundai Admira elli yedi dokuz yüz iki yüz altmış bin kilometrede.
iki bin on model Hyundai i yirmi yüz altmış bin kilometrede arkadaşlar. seksen dokuz yedi yüz elli benzinli manuel vites. iki bin sekiz model Alveo elli sekiz beş yüz dizel manuel vites, sıfır motor yapılmış arkadaşlar. Telefon numarası bilgileri mevcut. iki bin üç model Mercedes Vito yetmiş iki beş yüz. Kilometre bilgisi göremedim arkadaşlar. Manuel vites Vito. iki bin altı model Ford Fiesta. Otomatik vites yüz altmış iki bin kilometrede seksen beş bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı mevcut. Telefon numarası bilgileri girilmiş arkadaşlar. iki bin dokuz model Volkswagen Touran. Otomatik vites yüz otuz beş bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. iki bin on iki model Citroen C üç arkadaşlar. Otomatik vites, benzinli, yüz on bir bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. yüz yetmiş sekiz bin kilometrede. Telefon numarası bilgileri girilmiş. bin dokuz yüz doksan model Renault Broadway otuz bin dokuz yüz elli T L'lik bir satış fiyatı mevcut. doksan yedi model Tipo iki yüz otuz bin kilometrede kırk dört bin dokuz yüz elli T L arkadaşlar. Tavanında biraz güneş yanıkları görüyorum. iki bin on altı model Fiat Fiorino yüz yirmi bir bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. yüz kırk dokuz bin kilometrede. Otomobil ruhsatlı olduğu belirtilmiş. Beyaz renkte manuel vites Fiat Fiorino. Renault Symbol dizel seksen beş bin sekiz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. iki bin on iki model arkadaşlar. iki yüz kırk beş bin kilometrede manuel vites. iki bin on iki model Volkswagen Golf yüz otuz iki binde yüz kırk dört bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş arkadaşlar. Dizel manuel vites. Fiat Punto iki bin on bir model seksen beş dokuz yüz.
iki bin on model Fiat Punto seksen beş beş yüz. Manuel vites arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rami Araba Pazarı'nı e, özetle dolaşmış olduk. İkinci elin nabzını tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de ikinci elden hızlı ve öncelikle haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.